KADES ihbarı alıyoruz. kırk yedi otuz sekiz, kırk sekiz otuz bir otuz dört yakın gözüküyorsunuz. kırk yedi yirmi sekiz takip ettik efendim.
KADES kadınların her zaman yanında olan, bizleri koruyan, şiddet uygulandığında anında yanımıza yetişebilen, ulaşabilen, nerede olursak olalım yanımızda olan. Toplumumuzda çok şiddet var. Kız çocuklarımıza, erkek çocuklarımız da dahil buna. Belki de erkekler de dahil. Herkesin telefonunda, bütün kadınların telefonunda olması gereken bir uygulama. Bunu hemen yükleyeceğim. Benim yoktu. Kızıma da yükleyeceğim. KADES'e teşekkür ediyoruz.
KADES uygulaması biliyor muydunuz? Duymuş muydunuz daha önce?
Yok, hayır.
Kadın Destek Projesi. Şöyle ben size broşür vereyim kızlar. Ee, broşürde detaylı bilgi var zaten ama ben size biraz kısaca aktarabilirim. Emniyet Genel Müdürlüğümüzün projesi iki bin on sekiz yılında hayata geçirildi. Ee, KADES uygulaması kullandığınızda tek bir tuşla yardım çağrınızı emniyet ekiplerine iletebiliyorsunuz. Bu ya kendinize yönelik bir şiddet olayı olabilir ya da sokakta başka bir kadın e, şiddet olayıyla karşılaşmış olabilir. Yine bunu da durdurmak için KADES uygulamasını kullanarak e, yardım çağrısında, yani ihbarda bulunabilirsiniz.
İnşallah kullanmak zorunda kalmayız.
İnşallah, evet.